Yıl 1916. Birinci Dünya Savaşı'nda yoğun ateş altında kalan askerler korkunç bir hastalığa yakalanıyor. İşte savaşın bir diğer korkunç yüzü, shell shock. Başlamadan önce peşinen söyleyeyim ki birazdan görecekleriniz sizi biraz rahatsız edebilir. Birinci Dünya Savaşı, insanlık tarihinin en büyük yıkımlarından biri. Savaş insanları sadece öldürmüyor, hayatta kalabilenlere de korkunç şeyler yapıyordu. Şöyle şeyler. Gördüğünüz kişi bir asker ancak yaşayan bir ölüden farksız. Kendisinin fiziksel bir yaralanması yok. Bu hale gelmesine neden olan şey bir kurşun da değil. Savaşın ne kadar korkunç bir şey olduğunu bir kez daha görmemizi sağlayan bu illet, posttravmatik stres bozukluğunun farklı bir versiyonu. Savaş stresi tepkisi olarak tanımlanan çok ciddi psikolojik bir problem. Sebebi ise top ateşleri. Kısaca şöyle gelişiyor. Savaş sırasında çok şiddetli patlamalara, bombardımanlara maruz kalan askerler inanılmaz bir ölüm korkusu yaşayarak vücutlarını kontrol edememeye başlıyorlar. İstemsizce kasılıyor, titriyorlar, hareket edemiyorlar. Hatta konuşma yetilerini kaybedenler de oluyor. Savaşın başladığı ilk yıllarda bu korkunç travma anlık bir hastalık sanıldı. Hatta askerlerin tüm bunları korkaklıkları yüzünden askerlikten kaçmak için bilerek yaptıkları bile düşünüldü. Daha kötüsünü söyleyeyim. Bu travmayı geçiren askerlerden bir kısmı da infaz edildi. Gerekçe de korkaklık ettikleriydi. Fakat 1914'ün Aralık ayına gelindiğinde bir bakıldı ki İngiliz askerlerinin %10'u bu hastalığa yakalanmıştı. Ha bir de Verdun var tabii. Top ateşinin en yoğun olarak kullanıldığı cephe. 1916'da gerçekleşen bu çarpışmada her iki taraf toplamda 40 milyon top mermisi kullandı. Ölen askerlerin %70'i bu bombardıman sonrası hayatını kaybetti. Hayatta kalanların bir kısmı da shell shock isimli bu korkunç travmayla mücadele etmek zorunda kaldı. Shell shock'a yakalananlar zihin kayması yaşıyordu. Bu yüzden de oldukça garip bir hale bürünüyor, halüsinasyonlar görerek çıldırıyorlardı. Gerçekten çok kötü. Bu travma yaklaşık 80 bin Alman ve 100 bin İngiliz askerini etkiledi. Aslında Dünya Savaşı'ndan önce de 1877-1878 Osmanlı-Rus Savaşı ve 1904-1905 Japon-Rus Savaşı'nda da buna benzer etkiler görülmüştü. Fakat anlaşılamadığından üzerine herhangi bir çalışma olmamıştı. Çok ilginç bir durum daha var ki bu hastalığa yakalanmış askerlere cephedeki günlerini hatırlatacak bir nesneyi gösterdiğinizde, bu bir asker botu olabilir, bir kep olabilir, hızla dehşete düşüyorlar. Hemingway'in Silahlara Veda kitabında da okuyabileceğiniz bu korkuyu terimleştiren kişi Charles S. Myers oldu. Myers bunun savaştan kaçmak için kullanılan bir bahane olmadığını, ciddi bir sağlık sorunu olduğunu söyledi. Myers'ın bu kitabı askerlerin nevrotik ve histerik ruh hallerini anlatıyordu. Biliyor musunuz, Osmanlı askerleri de bu travmayı yaşamışlar. 1915 yılında yoğun Rus saldırılarına karşı Alman-Avusturya ordusuna yardıma giden Osmanlı kuvvetleri İttifak Devletleri'nin Galiçya cephesinde tutunmasını sağlamıştı. Lape Fransız Hastanesi'nde çalışan nöropsikiyatr Şükrü Hazım o cepheden, Galiçya cephesinden gelen askerlerin de bu durumu yaşadıklarını ve çözüm bulunamadığını, bu yüzden onlara elektrik tedavisi uygulandığını söyler. Çok sonraları bu patlamaların askerlerin beyin dokusundaki karar verme, hafıza ve akıl yürütmeden sorumlu kısımlarında hasar oluşturduğu üzerine gidildi. Yapılan araştırmalar bu travmanın sadece psikolojik olamayacağını da gösteriyor. İşte Shell Shock bize savaş ve kahramanlık hikayelerinde unutulan en önemli şeyi hatırlatıyor. İnsanı. Bir sonraki hikayede tekrar görüşmek üzere. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.